Herkese merhabalar, günaydınlar. Yepyeni bir balık sabahında daha birlikteyiz. Yayın için bir iki dip oltası attık. Hepsinde kan sülüğümüz mevcut. Yaklaşık bir saattir bir vuruş alamadık. Koylarımızı germe oltalarımızla tuttuk. Hepsinde canlı yemimiz var. İnşallah sizlere güzel balıkları, güzel vuruşları izlettirmek nasip olur. Her videomda söylediğim gibi küçük büyük tüm avcı dostlarıma rastgele bol şanslar. Evet, gün üşümeye başladı. Germe oltalarımızı kontrol ediyorum. Bu oltamızda bir balığımız mevcut. İşaret şamandıralarımızın birisi batmış durumda. İkinci oltamızı maalesef şu an kalkan sisten göremiyorum. Umarım oltalarımızda güzel balıklar vardır. Umarım bu keyifli anları sizlere yaşatırız. Kepçe gelmedi. Evet. Evet arkadaşlar. Zorlu yollardan geçiyoruz. Oltamıza doğru yola çıktık. İnşallah güzel bir vuruş aldım oltanın başında. İnşallah kaçırmazsak. Bir balığımız var arkadaşlar. Boyut olarak tam bir şey söyleyemeyeceğim ama kafa atmasına bakarsak güzel bir balığa benziyor. Almadım abi. Evet arkadaşlar, buralar Nisan Mayıs'ında komple su altında kalıyor. Önceki videolarımdan hatırlayacak olursanız bu ağacın dallarına asma olta atıyorum. Şimdi Fatih abimi bekliyorum. Bayağı yorulduk. Evet arkadaşlar, oltamıza doğru ilerliyoruz.
Evet, oltamızın ucu orada. Ya Allah, bismillah diyelim. Oltamızı çekmeye başlayalım. Arkadaşlar yemleriniz, yemleriniz büyük olsun. Hedefiniz de büyük olsun. Yani şu aralar bizim bölgemizde balık vurmuyor ama sizin avlandığınız bölgede eğer canlı yemle avlanıyorsanız ufak balığa ufak balık yakalarsınız. Şimdi bak, şimdi buralarda hafif kıyıya şimdiydi ya abi karnı. Hafif kastırmaya başladı. Ama hiçbir şey yok balıkta ya. Maşallah. Ama kendi kıyıya doğru geliyor Fatih abi.
Geziyor ha.
Şu an kendi geliyor kıyıya doğru.
Evet. Geziyor zaten.
Bu sene, bu sene pandemiden ötürü geç kaldık. Arkadaşlara trofe izletemedik. Oo, Fatih abi. Diyorum ama yani var bir sıkıntı var. Değişik bir balık vurması var. Değişik bir balık vurması var.
Turna mı?
Diyorum üç dört kilo. Hop. Koparttı iğneyi. Koparttı iğneyi Fatih abi. Arkadaşlar kısmet o kadarmış yani. beş altı kiloluk bir turna vardı. Güzel bir turna vardı. O da buraya kadarmış. Çektik çektik, biraz ağır davrandık yayın diye. Yapacak bir şey yok. Sen balığı görebildin mi Fatih abi?
Gördüm.
Güzeldi. Neyse. Öbür oltada görüşeceğiz arkadaşlarla. Yapacak bir şey yok. Sadece balığın şapırtısını çekebildik. Harbiden benim asma oltamı toplamak seninkine göre var ya. O kadar kolay ki Fatih abi. Hiç de dolaşmıyor.
Ee, yok bir şey.
He abi.
Yok bir şey.
Arkadaşlar bu da bu senelik son yayın avımız olsun. Yani bu balığı artık bundan sonra zorlamanın anlamı yok. Bu balık üç kilo beş kilo üç kilo beş kilo böyle
O, o, o ne lan öyle ufacık?
e, ufacık işte diyorum ya abi yani. Vurmuyor yani bu bu Mart'ta yasak. Mart'ta yasak. İşte Nisan, Mayıs. Yani ondan gayrısı yalan. Bundan. Ver abi kepçeyi de hayvanı zedelemeyelim. Dur hayvan, dur gel. Gel.
O nedir arkadaş ya? Neyin peşinde ne geliyor ya?
Evet Fatih abicim, karar senin. Dinliyorum.
Şöyle bir tut bakayım elini. Yo gene yenir Ali be.
Vallahi bilmiyorum Fatih abi.
Yok yok o. Bakayım.
Yani.
Yani bir gideri var onun az bir şey.
Ha, yiyeceksen al, ben bir şey demiyorum. Ben biliyorsun salıyorum.
Tamam.
Alacak mıyız? Tamam. Hadi çıkalım yukarı Fatih abi.
Son kancada mı?
Son kanca ya dedim ya.
Hey Allah'ım.
Geçen hafta da orada buldum.